Yani müzik sektöründe 45 yıldır yani varım. Kaset, plak, CD satışı, artı bunların hala karışık kasete veya CD'ye kaydını yapmaktayım. Bunun yanında kaset çalar, plak çalar satışı ve bunların da tamiratı mümkün.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ben 45 yıldır bu sektördeyim.
Buraya gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Müşterilerimize istediklerini, değil mi, sunabilmek için de elimizden gelen tüm çabayı, gayreti gösteriyoruz.
Kısaca şöyle söyleyeyim, buraya ağlayarak gelen gülerek çıkıyor, kahkahalarla çıkıyor.
Peki neredeyiz? Antalya'nın neresindeyiz şu anda?
Muratpaşa Cumhuriyet Meydanı'nın karşısında Orduevi'nin yan sokağı Sahaflar Çarşısı, zaten tabela ana caddeden gözüküyor.
Sizi bulmak kolay.
Google'a RA Müzik yazdıkları zaman yeterli.
Peki nerelere kadar ulaşıyorsunuz? Sadece Antalya bölgesiyle sınırlı kalmıyoruz.
Ben yurt çapında kargo mümkün, hatta yurt dışına da yani 4 ülkeye kargo hizmetim de oldu.
Turistlerimiz de mevcut. Onlar neden buraya geliyorlar?
Çünkü müziğin dili evrensel bir dil.
Özellikle eski sanatçılarımız, değil mi? Tarkan başta olmak üzere tercihleri bu yönde. Burada da bulabiliyorlar ve ülkelerine götürebiliyorlar buradaki kasetleri, CD'leri.
Yurt dışından bazen müzisyen müşterilerim de olmakta. Bunlar da buradan hatta halk müziği, Türk halk müziği plaklarını, kasetlerini alıp kendi albümlerinde sample olarak kullanıyorlar. Yani bu mutluluk verici bir olay.
Çok güzel. Değil mi? Siz de mutlu oluyorsunuz onlar müşterileriniz memnun kaldıkça.
Yani ülkemizin sanatçılarını onlara tanıtmak benim için gurur verici.
Harikasınız. Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öyleyse ben sizi tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Eyvallah.